Merhaba, namaste. Bu hafta içeriden bildiriyorum da yalanlar, gerçekler ve gerçek olduğunu sandığımız yalanlar hakkında konuşacağız. Az önce bir telefon geldi. Çok sevgili Gülsen beni arıyor. Geçen hafta çok zorlayıcı bir sürecin içinden geçtim. Benim için gerçekten çok zordu. Hatta insanlık için küçük, benim için büyük, dev, kocaman bir adım bile olabilir yani bu geçen hafta yaptığım şey. Ve çok yakından birebir Kübra ve Gülsen buna şahitlik ettiler. Buna tanık olmuşlardı. Gülsen aramış, diyor ki hocam diyor bunu diyor anlatmalısınız. Hani artık içeriden mi bildiriyorsunuz, dışarıdan mı bildiriyorsunuz? <laughs> Tabii diyor nereden bildireceğinizi siz daha iyi bilirsiniz ama falan diyerek çok da güldürdü beni. İşte tamam dedim, o telefonu kapattım, hemen böyle kamerayı açtım, videonun karşısına geçtim. Kameranın karşısına geçtim video çekmek için. Şimdi ben buyum. Bu benim en gerçek halim arkadaşlar. Bu gerçek yani. Mesela masam dağınık, yüzümde makyaj yok. İşte bir miktar artık yaşlanmaya başladım ve yüzüm aşağıya doğru düşüyor. Mesela beğenebilirsiniz, beğenmeyebilirsiniz, özensiz bulabilirsiniz, değil mi? Samimi bulabilirsiniz. İşte bazıları diyebilir ki benim için şeklin önemi yok, şekle takılan özü göremez diyebilir. Başkaları çok hoyrat bulabilir, değil mi? Herkesin kendine göre bir fikri olabilir. Ama olan bu. Bu yani, buyum ben. Malzeme bu. Bu kadar. Tamam mı? Şekil olarak böyle. Eğer izlerseniz videonun geri kalanını, devamını, içerik olarak da anlatacağım kadar. Olan bu. Olan neyse o. İçeride neyse dışarıda öyle olmalı. O zaman ruhumuz huzur buluyor. O zaman zihnimiz sakinleşiyor. O zaman kafamızdaki hesaplara bir son veriyoruz. Ve işte büyükler diyorlar ki hesap azap getirir yani beraberinde. Değil mi? Hesap, hesap, hesap. İşte kafamda bandana var. İzleyiciler beğenir mi? Makyajım yok, yaşlı mı gözüküyorum? Yani evet yaşlı gözükebilirim <laughs> çünkü yaşlanıyorum. Bu hakikat, bu gerçek. 20 yaşında değilim ki artık. Bunu da kabul etmem gerek. Değil mi? 44 yaşındayım. Bu gerçek. Evliyim ben. Bir eşim var. 12-13 yaşında bir oğlum var. Gerçek, hakikat. Olan bu. Buna hayatım boyunca çok kıymet verdim yani. Neyse o. Nasılsa öyle olmasına. Hani böyle tribüne oynamamaya, allayıp pullamamaya, olduğundan farklı göstermemeye. Hani tabii benim de mesela makyaj yapıp saçımı başımı böyle düzgün bir hale getirip çektiğim videolar var ama O videoların konusu gerçekler ve yalanlar değil. Hani o günkü gerçekliğim de öyle, içimden öyle gözükmek geliyor. O yüzden o günkü videolarda da başka türlü bir hiza alıyorum. Geçen hafta şöyle bir şey oldu. Yani bu çok uzun bir hikaye. Mümkün olduğunca kısa ve sizi sıkmadan anlatmaya çalışacağım. Danışmanlıklara ara vermiştim hayatımın bir döneminde. Tarot günlüğümü yazıyordum. Yani bir eser hazırlıyordum. O eseri hazırlayabilmek için zamana ve enerjimi böyle kendime çevirmeye ihtiyacım vardı. Bu nedenle ara vermiştim. Seans almıyordum, kimseyle görüşmüyordum. Tam bu süreçte çok sevdiğim, benim için çok değerli bir büyüğümün aracılığıyla biri beni aradı ve danışmanlık istediğini söyledi. Ben gerektiği şekilde davrandım. Yani ben o insanı tanımıyorum. O insanın benim hayatımda bir yeri ve bir önemi yok. Ama onu bana yollayan insan benim çok değer verdiğim, yani asla hayır demek istemeyeceğim bir insan olduğu için hem saygıdan, hem edepten, hem usul gereği bu insanı kabul ettim ve ona kendi görgümce, kendi bilgimce gerektiği şekilde davrandım, karşıladım. Sonra o Ankara'ya geldiğinde beni ziyaret etmek istedi. Geldi, sohbet ettik, yedik, içtik falan filan derken bu şey böyle başladı. Yani bir arkadaşlık başladı demek isterdim ama bir arkadaşlık başlayamıyor. Çünkü ben mutlu olmuyorum onunla birlikteyken. Bu bana iyi gelmiyor, bu bana hizmet etmiyor. Hatta onunla buluştuğumuz zamanlarda benim açımdan şöyle oluyor. Hiç bitmeyen bir seansa dönüyor bu. Mesela burası, ben şu anda Noktaya Yolculuk Stüdyosu'ndayım, atölyedeyim. İnsanlar atölyeye gelirler. Sağ olsunlar, beni de severler. Ben de onları severim. Sayarım da, karşılarım da, ikramda da bulunurum. Yani edep ve usul dairesinde gereken neyse bunu yaparım yani. Her zaman yaparım. Tanıyor olayım, tanımıyor olayım, sevdiğim biri yollasın, yollamasın fark etmez. Geleni karşılarım yani. Bitmiyor. Yani o böyle arkadaş olduğumuzu düşünüyor. Yani ben böyle usul ve edep dairesinde nezaketle davrandıkça, nazik olduğumu düşünerek, nazik olduğuma inanarak davrandıkça bu konuşmalar hiç bitmiyor yani. Hiç bitmeyen bir seans gibi yani saatlerce sürüyor. Hani sonuçta ben hayatımı böyle kazanıyorum. İnsanların sıkıntılarını dinliyorum ama bunu sadece bir saat boyunca dinleyebiliyorum. Ve seans ücretimi aldığım zaman dinleyebiliyorum. Bu şekilde regüle edebiliyorum kendimi. Yoksa siz de takdir edersiniz ki arkadaşlar böyle sürekli dert dinlemek öyle kolay bir şey değil. İnsanların enerji alanlarına girip çıkmak, onların kafalarının içini görmek kolay bir şey değil yani. Bunun bir karşılığı var, bir bedeli var.
Ve temelde ben kimseyle arkadaş falan olmak istemiyorum yani. Benim arkadaşlarım var, ailem var, sevdiklerim var. Yani ekstra bir böyle arkadaşlık, dostluk vesaire arayışında değilim. Ama ben böyle nezaket dairesinde davrandıkça karşı tarafta şöyle bir algı oluşuyor. O da beni seviyor. O da bu görüşmelerden ve bu ziyaretlerden zevk alıyor, keyif alıyor, mutlu oluyor. Bu durum ona iyi geliyor. Yani bu görüşmelerin bana da iyi geldiğini düşünüyor karşı taraf. Ve böyle düşünüyor olmakta da kesinlikle haklı. Yani %100 haklı bak, %99 demiyorum. Çünkü her geldiğinde güler yüzle karşılıyorum. Her geldiğinde kapılarımı açıyorum. Her geldiğinde gülümsüyorum. Aman gönlü kırılmasın, aman arada şu var, aman şöyle, aman böyle diye. Son konuşmamızda işte geçen hafta geldi bu arkadaş gene, ziyarete geldi. Ve işte bir yere gitmek istediğini söyledi. Tamam mı? Ben de dedim ki hani böyle çok yalnız olduğunu anlatıyor. Çok zor durumda, çok sıkışmış bir enerji içinde. Hani hayat bazen böyle hepimizin şurasına kadar gelir ya, yani böyle hayat burasına gelmiş, kabı taşmak üzere falan. Dedim ki ben de geleyim seninle dedim. Beraber gidelim dedim. O işte yurt dışında bir yerden bahsediyordu. Sonra dedim ki ya dedim bu çok pahalı, ben bunu karşılayamam. Deyince ben, o da dedi ki o zaman dedi Türkiye'de bir yerlere gidelim seninle dedi. Olur dedim yani şuraya gidelim, buraya gidelim falan, böyle bir konuşma geçti. Sonra da bu ayrıldı, evine döndü. Başka bir şehirde yaşıyor, Ankara'da yaşamıyor. Sonra ben düşündüm, dedim ki Gül, sen bu insanla bırak yurt dışına gitmeyi, iki sokak ötedeki Çin restoranına bile gitmek istemiyorsun. Bu doğru değil yani. İçindeki hal böyleyken içinde onu görmek istemiyorsun. Onunla sohbet etmek istemiyorsun. Bu insanla arkadaş olmak istemiyorsun. Geldiğinde gülümsüyorsun, kapını açıyorsun, onu dinliyorsun. Ama içinden ne zaman kalkacak ki diye saatleri sayıyorsun. O zaman niye yapıyorsun bunu? Yani bu nezaket değil yani. Bu ikiyüzlülük. Bu yalancılık. Yani bu böyle çok çok çirkin bir şey yani. Hiç sana yakıştıramadım dedim kendime. Alçakça bir şey yani bu. Yakıştıramadım kendime. Yani yaptığım şeyin nezaket olduğunu düşünüyordum. Bu nezaket falan değil, bu ikiyüzlülük. Yüzümde bir maske, içim başka, dışım başka. Ne olacak bu? Bu işin sonu ne olacak?
Sonra dedim ki kendime, biri dedim sana böyle davransın ister miydin? Yani bu karşı tarafa da müthiş bir haksızlık değil mi? Bu arkadaş bana mesaj atmış. Hani böyle iyilikle, hani ben vardım falan filan. Haftaya tekrar geleceğim demiş. Dedim ki, hani dedim sen bana diyorsun ya dedim, sen bana çok iyi geliyorsun. Sen dedim bana hiç iyi gelmiyorsun. Bu doğru. Gerçek olan bu. Bana iyi gelmiyorsun. Onun sohbet zannettiği şey benim açımdan bakıldığında hiç bitmeyen süresiz bir seans. Bu beni yoruyor. Sürekli bir tarafın konuşması ve sürekli dinliyor olmak beni çok yoruyor. Bu arkadaşlık denilen adına bu alan içinde ben seni arkadaşım gibi görmüyorum ve sen benim arkadaşım değilsin yani. Arkadaş dediğim şey benim için şöyle bir şey. Hani istediğim gibi konuşabildiğim, hani Gül sana geliyorum dediğinde, yani canım seninle görüşmek istemiyor gelme deyip akabinde de böyle minik bir küfür edebildiğim ve buna rağmen bana gücenmeyen, bana darılmayan insan benim bakış açıma göre benim arkadaşımdır. Yani şunu yapalım mı der, ya yürü git seninle bir şey yapasım yok falan ya da sana sinir oluyorum şu an birkaç gün beni arama diyebildiğim kişi benim arkadaşımdır. Böyle insanlar şükürler olsun ki var hayatımda. Ama sen o değilsin yani. Ben senin yanındayken hep hiza alıyorum, hep seni dinlemeye çalışıyorum, anlamaya çalışıyorum, memnun etmeye çalışıyorum. Ve sürekli seni konuşuyoruz. Sürekli bir ben, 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 ben. Sonunda dedim ki peki ya ben? Peki ya ben yani? Ben neredeyim? Şimdi bir arkadaşlık alanı içinde sen varsın, ben varım. Sen ve ben eğer biz olabiliyorsak benim bakış açıma göre orada ilahinin enerjisi de var. Yüce yaratıcı da bizimle birlikte orada. Ama sen ve ben eğer biz olamıyorsak, ilahi üçlemeyi yaratamıyorsak, onu indiremiyorsak birbirimizi dinleyerek, o zaman o orada yok. Yüce yaratıcının ilahi ışığı o alanda yok. O orada yoksa benim orada ne işim var yani? Ben orada ne yapıyorum? Ben o insanla ne yapıyorum? Ben niye sürekli birilerini memnun etmeye çalışıyorum? Kim yollarsa yollasın yani. Tam A kişisi, B kişisi, C kişisi, herkesin de hatırı bir yere kadar. Herkes ve her şey hayatta bir yere kadar ve en önemli olan şey benim yani. Karşımdaki bana bu kadar ben ben diyorsa o bir de ben var yani. Hem ben varım egomla, fiziksel ve maddesel varlığımla hem de ruhsal ve içsel olarak Benden içeri de bir ben var. O zaman ben bu benleri korumayarak kendi hakkıma giriyorum yani. Sen bana iyi gelmiyorsun. Senin dedim hiç gönlünü kırmak istemem. Bunu da söyledim yani. Seninle oraya gidelim, buraya gidelim vesaire gibi şeyler konuştuk. Hani ben seninle gelmek istediğimi, geleceğimi söyledim. Ama dedim bu doğru değil. İçimde olan bu. Sen bana iyi gelmiyorsun. Önce anlamadı. Zeki de bir arkadaş. Hani o kadar böyle iyi niyetli ve nezaket dairesinde davrandım ki o söylediğim şeyi destekleyen herhangi bir eylem yok geçmişimizde. Yani bana iyi gelmiyorsun diyorum ama her geldiğinde müthiş bir sevgiyle ve şefkatle kucak açmışım. Şimdi buna nasıl inansın bu kadın yani? O da haklı. Bir anlayamadı böyle. Ne diyorum, anladı mı, anlamadı mı falan böyle bir geldi gitti. Ertesi sabah kalktım, beni her yerden çıkartmış, her yerden engellemiş. Çok sevindim, çok mutlu oldum. Hayatta gönül kırmaktan çok korkarım. Gerçekten korkarım yani. Hani gönüller yapalım, değil mi? Kimsenin gönlü kırılmasın. Yani gönül duvarı incinmesin. Buna çok kıymet veririm. Hele bir insan bana kendi gönlünde, kendi hayatında yer veriyorsa bu yani çok değerli bir şey benim için. Paha biçilemez bir şey. Yani herkesin daha iyisini alabilmesi için hayattan gönül de kırmak gerekiyormuş. Bunu anladım. Yani belki üzülmüştür, belki kırılmıştır, belki kırılmamıştır, belki onun hiç umrunda olmamıştır. Nedir, ne değildir bilmiyorum. Yani açıkçası çok da umurumda değil şu saatten sonra. Engellemiş beni. Engellendiğim için hiç bu kadar mutlu olmamıştım. Böyle bir şey, böyle oldu. Oh, çok şükür oldum yani. Çok şükür bitti artık yani. Tahammül etmek zorunda değilim. Bitti. Kimseyle arkadaş olmak istemiyorum. İstemiyorum yani. Bir de böyle arkadaş olayım diyerek arkadaş olamazsınız yani. Bu kendiliğinden gelişen, kendiliğinden akan, kendiliğinden büyüyen, kendiliğinden doğan bir şey. Yani sen bana istediğin kadar gel, beni rahatsız edersin. Bir şey kendiliğinden olmuyorsa biz onu ittirip kaktırarak bir yere, bir yola, bir şekle sokmaya çalışıyorsak, mesela arkadaşlık şekline sokmaya çalışıyorsak o ilişkiyi ya da fark etmez aşk şekline, romantik bir ilişki şekline.
Ya da işte böyle birine işle ilgili bir yardımda bulunuyorsanız, onu böyle düzenli bir ortaklığa çevirmeye çalışıyorsanız, bu kendiliğinden doğmuyorsa, kendiliğinden akıp gelmiyorsa o olmuyor yani. O kıyafet insanın üstünde durmuyor. Ben burada dersimi aldım. Müthiş bir ders aldım. Yani arada kim olursa olsun, nezakette, edepte, usulde bunlar çok önemli kavramlar, çok değerli kavramlar. Hayatımızda çok böyle köşeleri tutan, hani olmazsa olmaz değerler olmakla birlikte bunların hepsinden daha önemli olanı bir yalana çevirmemek. Yani nezaket kisvesi altında, nezaket örtüsü altında kendimi maskelememeliyim. Kendi gerçeğimi, kendi hakikatimi, kendi olduğum şeyi özgürce ortaya koyabilmeliyim. Karşı tarafın hoşuna gider ya da gitmez. Hoşuna gitmiyorsa senin olduğun şey de benim hoşuma gitmiyor. Yani sen belki benden daha iyisin, daha büyüksün, daha bilgesin, daha zenginsin, daha üstünsün, daha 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 yani en iyi sensin, en güzel sensin belki ama sen bana göre değilsin yani. Olmuyor böyle. Anahtar kilit uyumu olmuyor. Eşleşemiyorum ben seninle. Ama eşleşiyormuş gibi yapmak kendi alanımda nezaket. Yok öyle bir şey. İkiyüzlülük bu. Yakaladım kendimi. Ve bunu söyledim. Herkes gerçeği hak eder. Kendi yoluna gidebilir. Kimse kimseyle birlikte olmak zorunda değil. Kimse kimseye tahammül etmek zorunda değil. Hayatlarımız zaten çok kısa. Yani ona ayıp olmasın, bu üzülür, ötekinin gönlü kırılır, berikine şu olur. Bu iyilik olmuyor yani. Bütün bunları yaptığımda ben iyi bir insan olmuyorum. Ben iki yüzlü, aşağılık bir insan oluyorum bunu yaptığımda. Kendi gerçeğimi nezaketle ve zarafetle ortaya koyabilme cesaretini gösterdiğim zaman ben ben oluyorum. Ha, o zaman da beni engelliyor. Eyvallah. Eyvallah. Bu beni mutlu ediyor. Tamam mı? Ondan o engeli yemiş olmak, beni listelerinden çıkarmış olmasını, buraya böyle ellerinde kocaman çiçeklerle gelip işte o bana gülümsüyor, ben ona gülümsüyorum, sevgiyle kucaklaşıyoruz falan. Bundan çok daha samimi ve çok daha gerçek buluyorum. Yani bir de şöyle bir gerçeğim var arkadaşlar benim. Ben insan seviyorum. Ben insanları seviyorum yani. Hayvanları seviyorum, bitkileri seviyorum, varoluşu seviyorum yani. O insanı bana sevdiğim ve saydığım bir büyüğümün göndermiş olmasına da gerek yok.
Yani şurada biri Allah korusun düşse, başına bir şey gelse ben o insanı da alıp hastaneye götürürüm. Ne bileyim, kendi dikmediğim ağaçları da suluyorum. Onlar da iyi olsun, güzel olsun istiyorum. Yani her şeyi de böyle kişiselleştirmemek gerek ama tabii bu birebir diyaloglarda karşı tarafın bunu kişiselleştirmesine izin vermemek benim sorumluluğumdu. Ve ben bunu yapamadım. Yani yapmayı bilmiyordum belki de ama bunu öğrendim. Artık buna izin vermeyeceğim. Mesela bazen şimdiye kadar olan şeylerden biri bu da. Buraya ziyaretime insanlar gelir, öğrencilerim gelir, YouTube'dan arkadaşlar gelir vesaire. Yani bunu mesela ücretsiz bir danışmanlığa çevirirler. Yani bunu yapmayın. Benden bilgi almak istiyorsanız hani o zaman ücretini ödeyip seans alın. Hani buraya beni ziyaret etmeye geliyorsanız da o zaman hoşbeş edeceğiz yani. Nasılsın, iyi misin? İnsan insan sohbet edeceğiz. Değil mi? Gerçek olan bu. Eğer bugüne kadar hani buraya beni ziyarete gelen ve ücret almadan danışmanlık verdiğim arkadaşlarım olduysa buradan bu hakikati de, bu gerçeği de pay ediyorum. Bu beni hiç mutlu etmedi. Hiç mutlu etmedi. Çünkü siz nasıl her sabah işe gidiyorsunuz, akşam geliyorsunuz ve hayatınızı böyle kazanıyorsunuz ya. Ben de tarot danışmanlığı vererek ve Reiki seansları yaparak hayatımı kazanıyorum. Bu bir iş. Hazır böyle yeri gelmişken şey oluyor. İşte YouTube kanalındaki katıl butonu için, üyelikler için fırsatçısınız, açgözlüsünüz, reklam gelirleri gözünüzü doyurmuyor falan. Reklam geliri dediğiniz şey 100 lira mı, 150 lira mı, öyle bir şey yani. Herhangi bir reklam geliri almıyor YouTuber'lar. Tamam mı? Kazandığımızı katıl butonundan kazanıyoruz. Buraya ilk başladığımda mühendislik yapıyordum ve bu benim işim değildi, bu benim hobimdi. Ben artık mühendislik yapmıyorum, bitti bak. Çift anadalı olan bir mühendisim ama artık mühendislik yapmıyorum. Bu benim işim. Hayatımı böyle kazanıyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani bu sizin işiniz neyse nasıl bir para karşılığı onu yapıyorsunuz? Ben de bir para karşılığı bunu yapıyorum ve işimi yaptığım için bir ücret talep ediyor olmam beni açgözlü yapmaz. Beni hırslı da yapmaz. Beni kötü, pis, aşağılık bir insan da yapmaz. Ama içimde olanı, kendi hakikatimi, kendi gerçeğimi sizlerle paylaşmamak Çeşitli örtülerin altında, tamam mı, işte nezaket, iyi niyet, edep, usul gibi örtülerin altında saklayarak olduğumdan farklı şekilde davranmak insanı aşağılık bir insan yapar. Alçak bir insan yapar yani. Ve olduğumuz kişiyi biz seçiyoruz. Yani ben bunu bilerek, isteyerek yapmadım. Bunu fark ettiğim anda burada hizamı aldım. Hakikati söyledim. Kendi gerçeğimi ses ettim. Bedelini de ödedim. Tamam mı? Her şeyin bir bedeli var. İnsanlar seçimler yapar. Eyvallah. Bence sorun yok. Bence her şey yolunda şu anda. Şu an mutluyum, iyiyim. Güvendeyiz. Kendim olabildiğim sürece güvendeyim. Ama kendi gerçeğimi örtersem, kendi hakikatimi saklarsam, tribüne oynarsam, olduğumdan başka davranırsam onun da bir bedeli oluyor. Ve bu çok ağır bir bedel oluyor. <laughs> Değil mi? Mesela şöyle zamanlarım oldu benim. Geliyor bu arkadaş, sonra gidiyor. İçimden sürekli dua ediyorum. Allah'ım ne olur bir daha gelmesin, ne olur bir daha gelmesin, <laughs> lütfen bir daha gelmesin. Reiki falan yolluyorum. Allah'ım lütfen döngümüz kapanmış olsun. Yani benden alacağını almış olsun ve artık yoluna gitsin. Yok yani sevgiyle ışık yollayarak bir şeyi çözemezsin Gül. Böyle insan gibi iradeye yerleşeceksin ve diyeceksin ki nezaketle, mümkün olan en kibar şekilde sen bana iyi gelmiyorsun. Yani sen harika bir insansın ki gerçekten de öyle. Çok güzel bir insan. Başka biriyle müthiş bir dostluk geliştirebilir. İnanılmaz keyif alabilir. Harika anılar biriktirebilirler. Ama ben tad alamıyorum yani. Bu onunla ilgili değil, bu benimle ilgili. Bir ara da böyle şey dedim kendime. Hani bu yeni nesil romantik ilişkilerde diyorlar ya love bombing, böyle yukarılara çıkarıyor sonra bir anda yok oluyor falan. Acaba dedim böyle bir şey mi yani? Oradaki erkeklerin de kadınlara yaptığı bu mu acaba? Hani böyle kadınlar yani dişil enerji müthiş bir iyilikle, müthiş bir samimiyetle, müthiş bir sevgiyle, böyle bir aşkla yaklaştığı için ayıp olmasın diye mi bu erkekler de bu şekilde davranıyor? Ve sonra iradeye yerleşemedikleri ve gerçek olanı, içinde olanı söyleyemedikleri için mi bir andan böyle toz oluyorlar, kayboluyorlar falan. Hani bunu falan <laughs> düşündüm kendi içimde. Enteresandı. Ve zordu, çok zordu yani bunu söylemek, bunu mesela en kibar ve en nazik şekilde karşımdakini En az hasarla, incitmeden nasıl söylerim diye çok düşündüm. Bulabildiğim cümle buydu yani. Sen bana iyi gelmiyorsun. Seni seviyorum. Bak bu da doğru. Bunu da düşündüm. Gerçi bunu yazdım ona. Seni seviyorum, iyi insansın, güzel insansın dedim. Sonra göndermeden düşündüm. Bu doğru mu? Gerçekten bunu düşünüyor muyum? Gerçekten buna inanıyor muyum? Evet, bu doğru. Gerçekten iyi bir insan. Gerçekten güzel bir insan. Değerli bir insan. Ama bana iyi gelmiyor. Çok zordu. Gerçekten çok zordu. Ama aferin. Çok iyi yaptın. Harika bir geçişti. Böyle kendimi kucakladığım, kendime sarıldığım, kendimi yalnız bırakmadığım, kendi ellerimden tuttuğum, kendimi koruduğum müthiş bir deneyimdi. Bunun için ona minnettarım, müteşekkirim. Beni bu hakikatle, bu gerçekle yüzleştirdiği için müteşekkirim. O bana teşekkür ediyordur, etmiyordur bunu bilmiyorum. Ama dediğim gibi gerçeği herkes hak eder. Herkes gerçeği hak eder. Ve kendi hakkıma da girmedim. Ona da hakkını teslim ettiğime inanıyorum. Kendi çapımca, kendi bilgimce, kendi görgümce, kendi kalıbımca ve kabımca elimden gelen en naif şekilde, en yumuşak şekilde yolun bu kısmını da geride bıraktım. Şimdi bundan sonra gelecek olanlar için tabii bir miktar <laughs> rahatsız edici olabilir. Çünkü artık nereye kadar nezaket, nereden sonra ikiyüzlülük oluyor? Bunu anladığım bir olay oldu. Bunu öğrendim. Bundan sonra çok daha dürüst, çok daha hizalı, çok daha ne istediğimi bildiğim bir yerde, ne kadarını yapabilirim, ne kadarını yapamam, ne kadarını yapmak istiyorum, ne kadarını yapmak istemiyorum. Bunu anladığım bir yerden devam edeceğim yolculuğuma. Siz de sorun kendinize, ne kadarı nezaket, ne kadarı ikiyüzlülük acaba? Değil mi? Bir misafir geliyor evinize, çok sıkılıyorsunuz, gitsin diye gözünün içine bakıyorsunuz. Ama kapıda kucaklaşıp ayrılırken diyorsunuz ki çok teşekkür ederim, çok memnun olduk, gene gelin, yine bekliyoruz. Bu doğru mu gerçekten? Yine bekliyor musunuz? Mesela bir daha gelmeyin diyemezsiniz tabii ama en azından sessiz kalabilirsiniz orada. O insanlar da Bu gerçeği hak ediyorlar. Yani hep bize haksızlık yapılıyor, hep hakkım yeniyor, hep şöyle, hep böyle. Ama susarak ve olmadığımız şekilde davranarak biz de başkalarının hakkına girmiyor muyuz? Onlara haksızlık etmiyor muyuz? Diye sorayım ve bu haftanın da içeriden bildiriyorum hikayesi bu olsun. Kendimiz olabildiğimiz, özgür olabildiğimiz, içimizde olanı dışımıza koyabildiğimiz, kendimizi ifade edebildiğimiz bir hafta olsun dilerim. Aşkla ve ışıkla. Namaste.